Maymun çiçeği virüsü, ailesinin bir üyesi olan virüsünden kaynaklanır. İlk olarak bin dokuz yüz elli sekizde maymunlarda tespit edilmiştir. Ancak bin dokuz yüz yetmişte Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde insanlarda da görülmüştür. Maymun çiçeği virüsü, insandan insana bulaşabilen nadir bir zoonotik enfeksiyondur. Belirtiler genellikle enfeksiyondan yedi ila on dört gün sonra ortaya çıkar ve grip benzeri belirtilerle başlar. Ateş, baş ağrısı, kas ağrıları ve lenf bezi şişmesi. Daha sonra yüz ve vücutta döküntüler ve kabarcıklar oluşur. Bu döküntüler genellikle sıvı dolu kabarcıklar şeklindedir ve kabuk bağlayarak iyileşir. Virüs, enfekte kişilerin vücut sıvıları veya kabukları ile temas yoluyla yayılabilir. Ayrıca kontamine yüzeylere dokunma veya enfekte hayvanların etleriyle temasla bulaşma riskini artırır. Maymun çiçeği genellikle kendiliğinden iyileşir. Ancak ciddi vakalarda komplikasyonlar meydana gelebilir. Aşılar ve antiviraller, hastalığın yayılmasını kontrol altına almak için kullanılabilir. Özellikle tropikal bölgelerde hayvanlardan insanlara geçiş riskini azaltmak için dikkatli olunmalıdır.